Atatürk, Türk sporcusunda yalnız beden gücü ve yetenek değil, aynı zamanda iyi ahlak ve zekanın da bulunmasını istemiş ve bu düşüncesini de "Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim" sözleriyle dile getirmiştir.
Ata en iyi binen yalnız Türk erkekleri değildir, Türk kadınları da bu işi çok iyi bilir diyen Atatürk'ün sevdiği sporlardan biri de ata binmektir.
Sizler, yani yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize durmadan ve cesurca yürüyecektir.
İtalyanları yenen milli güreş takımımızı Florya'daki Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde yemeğe davet eden Atatürk, İtalyanlar karşısında parlak bir sonuç almış olan güreşçilerimizi teker teker kutlamış, bu arada özel bir sevgi duyduğu sevimli ağır siklet şampiyonumuz Çoban Mehmet'e takılmaktan da kendini alamamıştır. "Sen herkesi kolayca yeniyorsun Mehmet," demiş. Sonra ilave etmişti. "Seninle güreş tutsak beni de yenebilir misin?" Koca çoban çocuksu bir mahcubiyet içinde başını öne eğerek "Sizi bütün cihan yenemedi paşam, ben nasıl yeneceğim?" demişti.
Halk evlerinin genel amaçlarından biri olan spor ve beden hareketleri, ulusal eğitimin vazgeçilemeyecek temeli ve önemli bir bölümüdür. Bu nedenle Türk gençliğinde ve Türk halkında spor ve beden hareketleri sevgi ve ilgi uyandırmalı, bunlar kitlesel bir hareket, ulusal bir etkinlik haline getirilmelidir.
Türk çocuklarına sporun bugünkü tekniğini öğretmek ve bunlardan bir kısmını bazı törenlerde ve bayramlarda dekor olarak koymak gerekir.
Çanakkale Savaşı sırasında keşif görevine çıkan bir Türk askeri, yakaladığı İngiliz askerini Mustafa Kemal Paşa'nın karşısına getirir. Paşa, İngiliz askerine memleketinden kalkıp buralara niçin geldiğini sorduğunda spor için geldim cevabını alır. Mustafa Kemal, bizim askeri nasıl buldun diye sorar. Esir asker, spor bilmiyor diye cevaplar. Bunun üzerine Mustafa Kemal, bana spor nedir diye sorarlarsa vereceğim cevap şudur der. Spor, vatan ve milletin yüksek çıkarlarına tecavüz edenleri boğazından tutup memleketin ve milletin sözcülerinin karşısına getirebilmek yeteneğine bedensel, düşünsel ve ruhsal olarak sahip olmaktır demiştir.
Spordan yoksun bir gençlik nasıl ki vatan müdafası sırasında etkili olamıyorsa, insan denen varlığın kafa yapısı ne kadar tekamül ederse etsin bedeni inkişafı yetersiz ve noksan olursa o kafayı ileriye götüremez, taşıyamaz.
Açık ve kat'i olarak söyleyeyim ki, sporda muvaffak olabilmek için her türlü yardımdan ziyade bütün milletçe sporun mahiyeti ve değerinin anlaşılmış olması, onun kalpte muhabbet ve vatani bir vazife olarak telakki edilmesi lazımdır.
Her çeşit spor faaliyetlerini Türk gençliğinin milli terbiyesinin ana unsurlarından saymak lazımdır. Bu işte hükümetin şimdiye kadar olduğundan çok daha ciddi ve dikkatli davranması, Türk gençliğinin spor bakımından da milli heyecan içinde itinayla yetiştirilmesi önemli tutulmalıdır. Türk gençliğinin kültürde olduğu gibi spor sahasında da idealine ulaştırılması için Yüksek Kurultay'ın kabul ettiği Beden Terbiyesi Kanunu'nun tatbikine geçildiğini görmekle memnunum.
Atatürk, en büyük eserim dediği Cumhuriyeti, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk gençliğine emanet etmiştir. Türk gençliği bugüne kadar olduğu gibi yarın da atasının emanetine, Cumhuriyete sahip çıkacak, onun gösterdiği hedef olan çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkartılması için görevini yapacaktır. Buna yürekten inanıyoruz.
Milli mücadeledeki inanç, birlik, beraberliğin örnek alınarak aynı kararlılıkla sürdürülmesi, ülkemizin başarıya ulaşmasında en büyük etken olacaktır. Bunun bozulmasına da başta Türk gençliği olmak üzere Türk milleti fırsat vermeyecektir.
Ey Türk'ün büyük atası! Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Bayrağımız vatan toprakları üzerinde dalgalanıyorsa bunu Büyük Önder Atatürk başta olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, hayatta olan gazilerimize sağlık diliyor, bütün gençlerimizin Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.